Teşekkür ettik Hasan abi. Sağ ol.
Tamam.
Lise çağında oynuyordum. Yani sınıf takımından başladık. Okul takımında Ulupınar vardır. Orada çimende oynuyorduk biz. 3-4 arkadaş. Sonra Sandık Spor, kapalı spor salonunun olduğu yerde idman yapıyordu toprak sahada. Oradan iki abi geldi. Sen sen dedi. Bundan sonra Sandık Spor'un idmanlarına gelin dedi. Bizi seyrettiler. Sandık Spor'un idmanlarına girmeye başladık ondan sonra. 1960.
Halı sahada nasıl başladı?
Halı sahada işte o eczacılar arkadaşımdı benim. Bağlıoğlu olsun, öbür Hokbok eczacı. Onların ortaklığıyla yapıldı. Biz burada seyrettik. Ondan sonra oradaki öbür tarafta da halı sahayı seyrediyoruz. O gelen hep diyor bana. Sen niye oynamıyorsun? Eski futbolcusun. Ya korkuyorum 45 yaşından sonra bir yanımızı kırardı. Yok ya gel dediler. O zaman banka müdürleri bilmem neler çok gelen ne oluyor. Onlarla birlikte epey oynadık 2-3 sene. Sonra buraya yapıldı. 2001'de. Buraya abone olduk artık devamlı.
Kaç yıl devre?
Hiç de zorlanmaz. Bunu devamlı yaptığı için daha önceleri haftada iki sefer, üç sefer yapılırdı. Tabii yaş ilerledikçe bu haftada bir sefere düştü. Bu çarşamba grubu bizim her hafta devam eder.